Dostlar selamlar. Bugün sizlerle beraber Discord'da sunucumuza çevrim içi üye atmayı deneyeceğiz ve bu işlemi bu videoda tamamıyla sıfırdan yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın şu an yeni bir tane sunucu oluşturdum ve sunucuda sadece bir tane hesabın olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle hatta bir tane sohbet mesajı gönderelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk mesajımızı bile daha bugün gönderdik arkadaşlar. Sizlerle beraber bu sunucuya ücretsiz bir şekilde çevrim içi nasıl üye kazandırabilirsiniz, onlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz ve bu sayede sizler de kendi sunucularınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Bu işlem için bugün smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını ücretsiz bir şekilde de para vererek de geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu sayede kendi hesaplarınızı vesaire bu site sayesinde yükseltebilirsiniz ve onları sağlam bir ilerleme kat ettirebilirsiniz. Bizler smm.com.tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de oradan direkt olarak siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Ama merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de asla Discord'la alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değilim. Normal bir şekilde siteye kayıt olup geri gelip buradan giriş yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ekranda bizim şu an Discord sunucumuz bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Sizler de bizim kendi sunucumuza gelip hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya bölümlerinden sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. İsterseniz direkt olarak siparişimizi verelim. Daha sonrasında bu işlem nasıl ücretsiz yapılıyor sizlere onlardan bahsedelim. Şimdi kategori kısmına tıklıyorum. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve yükseltebiliyorsunuz. Bizler Discord kısmına şöyle geldik. Bakın Telegram'da Facebook'un hemen arasında bulunmakta. Discord'da ise üye, sunucu takviyesi ve tepki beğeni gibi yükseltmeleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Bizler bunlardan Discord üye kısmına tıkladık. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp göndereceğimiz Discord üyelerin offline yani çevrim dışı veya çevrim içi olmasını ayarlayabiliyorsunuz. Hatta çevrim içi aktiviteli sunucu üyesi bile gönderebiliyorsunuz. Türk veya kadın şeklinde de sunucu üyesi gönderebiliyorsunuz. Bunların hepsi smm.com.tr sayesinde ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bizler gösterme amaçlı yapacağımız için direkt olarak normal çevrim içi bir tane üyeden gönderelim ki sizler de bu işlemi gerçekten işe yaradığını görün arkadaşlar. Öncelikle bizlerden bir tane botu sunucumuza eklememizi istiyor. Hemen ben de botun linkini şöyle kopyalayıp bunu arkadaşlar sunucuma alacağım. Şöyle linkimi yapıştırdım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geldi. Buradan da hemen sunucumu seçtim. Devam et ve yetkilendir butonlarına tıklayarak hemen doğrulamayı da yaparak ardından bu botu sunucuma alıyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi başarılı oldu. Şu anda artık sunucuma bu bot gelmiş durumda. Bakın sadece şu anda iki kişiyiz arkadaşlar. Bu saatten sonra botu da aldıktan sonra yapmam gereken son bir şey kalıyor. O da sınırsız bir davet linki oluşturmak. Hemen şöyle sınırsız bir davet linkimi oluşturdum ve bunu kopyaladım arkadaşlar. İşlemim bu kadar. Zaten sunucumda ne bir doğrulama var, ne bir başka bir şey, ne bir işte üye olma kısmı vesaire bir şey var. Hiçbir şey olmadığı için direkt olarak hizmetlerden faydalanabileceğim.
Kopyaladığım bu linki buraya yapıştırıyorum ve atmak istediğim üye adedini buraya giriyorum. 50 tane üye benim için yeterli olacaktır. 50 tane çevrim içi insan gelecek sunucuma. Yazdım. Sipariş al butonuna tıklıyorum ve şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık 4 TL gibi benim miktara sunucuma üyelerimi almış durumdayım arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda sadece 2 tane üye var sunucumuzda. Bunlar artık 52 tane sunucu üyesine ulaşacak. Hep beraber kontrol edeceğiz. Hatta şöyle bir mesajımıza da buraya bırakalım ki arkadaşlar sunucumuzun kaçta geldiğini, üyelerimizin kaçta geldiğini bu saatleri kontrol ederek görebilelim. Şimdi bizler bu işlemi ücretli yaptık. Sizler bunu yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp bakiye eklemeniz gerekmekte arkadaşlar. Burada bakın istediğiniz ödeme yöntemlerinden herhangi bir tanesine tıklayarak sistemden arkadaşlar bakiye ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz bakiye sonrasında sipariş verebilirsiniz. Ya da ücretsiz para kazanmak istiyorsanız satış ortaklığı bölümünü kullanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki veriyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabilirsiniz ve kazandığınız bakiyeyi istediğiniz sosyal medya hesaplarınızı geliştirmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve hemen yanı sıra destek sistemi bölümüne girdiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. O şekilde arkadaşlar siteden yardım alabilmekteyiz mutlaka. Artık Discord sunucumuza üyelerimiz mutlaka gelecektir. Geldikten sonra zaten bizler kendi Discord sunucumuzda bunun kontrolünü yapacağız mutlaka. O yüzden son kısmı oradan da bakabilirsiniz. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla mutlaka videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.